Efendim Geniş Açı'dan hepinize merhabalar. Geniş Açı'nın bugünkü konusu spor ötesinde son dönemde yine e, uzun zaman e, dillerden düşmeyen bir konuyla şiddetle gündeme gelmesi. Şiddet fanatizm mi yoksa başka şeyler mi? Fenerbahçe Futbol Kulübü'nün otobüsüne saldırıldı. Ee, onun sonrasında Türkiye tekrar sporu konuşmaya başladı. Futbola farklı bir açıdan bakmaya başladı. Bugün biz de öyle bakacağız. Teknik direktör, spor yorumcusu Sayın Yaşar Güngör'le. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bugün Denizlispor'un ötesinde e, sporu, futbolu konuşacağız. Ee, ben sporda şiddet ve fanatizm dedim ama Fenerbahçe Futbol Kulübü'nün e, otobüsünün saldırıya uğramasını bunun içine koymak, bu başlığın altına koymak ne derece doğru olur bilmiyorum.
Bence doğru olmaz. Bence doğru olmaz. Çünkü sporda şiddet, normalde şiddeti tek başına işlemek lazım. Bunu daha önce de böyle bir konusunu konuşmuştuk burada. Ee, şiddetin yapıldığı yer itibariyle isimlendirilmesinin dışında şiddet tek bir tane olaydır. Yani birisine sözlü veya fiziksel yaptığın her saldırının adına şiddet diyebilirsin. Bunun toplum, toplumun hangi yerinde yapıldığı zaman onun adını alır.
Hı hı.
Spor sahalarında yapılıyorsa bunun adına sporda şiddet denir. Ee, tiyatro salonlarında yapılıyorsa bunun adına sanatta şiddet denir. Ee, sokakta yapılıyorsa sokak şiddeti denir. Yani şiddetin tek e, isimlendirilmeyeceği yer savaşlardır. Yani kimsenin istemediği noktadır. Yani bir şeylerin, insanların kendi ülkelerini savunmak zorunda kal, kaldıkları tek kabul edilebilir noktanın olduğu yer orasıdır. Onun dışında fiziksel veya sözlü yapılan her türlü saldırının adına şiddet dersiniz. Ama şiddeti de kendi arasında bir sürü sınıflayabilirsiniz. Sözlü saldırı vardır, taciz vardır, elde saldırı vardır, silahlı vardır. Hepsini isimlendirebilirsiniz. Buna şiddet dersiniz. Hepsine şiddet diyebilirsiniz ama
Günümüzün moda tabirle mobbing vardır vesaire vesaire. Evet.
yani ha bir de şimdi e, dediğiniz gibi o olaylar çıktı. Bunların hepsine şiddet dersiniz. Futbol sporun en lokomotif branşı olduğu için de dünyadaki en gözde olan. Ben her zaman söylerim, dünyada insanları hareketlendirebilen, para vererek hareketlenen, hareketlendirebilen tek olay bence futbol. Yani yüz bin kişiyi bir yere bilet satarak toplayamazsınız.
Müzikte bu olabilir, bu büyük konserlerde olabilir ama her hafta düzenli olarak aynı konseri verseniz onu satamazsınız. Şimdi Fenerbahçe'nin maçını her hafta otuz bin kişi, kırk bin kişi, bazen elli bin kişi, otuz bin kişi para vererek seyrediyorsun. Şimdi dünyanın en büyük konser e, grubunu da Türkiye'deki hangi sanatçıyı söyleyebilirim, onu da tam söyleyemem. E, hangisi her hafta düzenli olarak konser verse o seyirciyi toplayabilir? Toplayamaz. Bir tek futbol toplar. Bugün Real Madrid her hafta yetmiş bin kişi toplar. Bayern Münih her hafta yetmiş bin kişi toplar. Ve parayla toplar yani. E buradaki bu kadar hassasiyeti ve önem seviyesi bu kadar yüksek bir yerde de sonuçlar çok göz önünde ve dünyanın en çok değerlendirmeye aldığı noktada oluyor.
Hangi coğrafyaya gidersek gidelim futbola olan ilgi bir farklı. Bunun sebebi nedir yani?
Şimdi futbolun e, o ülkedeki oynanışı ve organizasyonunun şekline bağlı. Mesela Afrika'ya gidiyorsunuz, futbol daha böyle bir tarafkil anlamda bakılıyor. Daha böyle sportif anlamda bakılıyor. Hı hı. Diğer bir ülkeye, diğer bir kabileye, diğer bir gruba bir üstünlük sağlama ama aynı anda da bir yarışmanın içerisinde üstünlük sağlama boyutunda. Ama geliyorsunuz Avrupa'daki sanayi toplumuna geliyorsunuz, orada sektörel futbol çok orada. Orada kazançlar, T V yayınları, ürün pazarlamaları, marketingler, restoranlar, bir sürü şey. Oradaki uygulanış şekli de olayın başka bir boyut kazanıyor.
Daha profesyonel.
Tabii orada başka bir şeyden bakılabilir orada hı hı. olaya. Orada daha böyle sportif. Güney Amerika'ya gidiyorsunuz, orada daha bir farklı. Güney Amerika'da daha çok bir e, futbol yaşamı yetenekli, futbol yeteneği çok olan insanların sokakta ve yaşamındaki çok futbol oynamanın bir orada bir de yarışma boyutunun şekillenmesi var. Ama orada da gittikçe sektörel futbol oraya da damga vurmaya başladı. Orayı da şekillendirmeye başladı. Mesela Brezilya dışarıdan oyuncu transfer etmeye başladı. Ama oradaki daha bir farklı. Daha çok yeteneklerden bahsettiğim bir futbol var orada.
Brezilya'da da yokluğun içerisinden kurtulmanın en önemli unsurlarından bir tanesi iyi bir futbolcu olmanız, değil mi?
Ya bir insanın işsiz kaldığını ben Brezilya'da çok iyi biliyorum.
Bireysel yetenekler, evet. Hı hı.
Bir insanın işsiz kalması, geçim zorluğu çekmesinin unuttukları iki tane şey var. Biri müzik, biri spor. Sporda futbol ağırlıklı. Futbol daha öncelikli. Yani onu oynamaya başladığında işsiz miyim? Sigortam yok mu? Sosyal güvencem yok mu? O unutuluyor orada. Orada da böyle bir şekilde karşına çıkıyor futbol. Çok daha yetenekli insanların, genetik anlamda, coğrafi anlamında çok yetenekli insanların, çok fazla oynayan insanların organizasyonunun sonucunda ortaya bir çıkan bir futbol var. Ama Avrupa tamamen farklı. Bugün Amerika'ya bakıyorsun, Avrupa'daki sanayileşmiş futbolu, sektörel futbolun çok daha yapısal anlamda geliştirerek orada bir yapay lig oluşturup bir futbol seyircisi izleyip oradaki insanların yaşamındaki, insanların yaşamına bir şekil verme doğrultusunda futbolu inanılmaz şekilde kullanmaya başladılar. Amerika'da başladı bu. Yani çok farklı şekilde çıkıyor önümüze. Mesela bugün Japonya'ya bakıyorsun, o Asya toplumunun içerisinde o da sektörel futbolla Diğer e, komşularına göre öne çıkmaya çalışıyor. Onun için futbol çok ses getiriyor. Şimdi Fenerbahçe olayını burayla bağdaştırırsak olay şu. Şimdi Fenerbahçe olayında bir kere hiçbir şekilde Türkiye'de e, en azından e, bu işi çözmekle mükellef olan emniyet görevlileri hiçbir şekilde Fenerbahçe kelimesini, futbol kafilesini falan hiç kullanmayacaklar. Kullanırlarsa bence yanlış yaparlar. Burada bir şey var. E, ciddi anlamda değişik bir şey. Sporda şiddet yok burada. Futbolda şiddet yok. Burada kırk bir kişinin ölmesinin programlanması var. Bir insan, bir Trabzonsporlu, bir Antepli, bir Diyarbakırlı, bir Denizli sporlu, bir bilmem ne, hani bir rakip takımın rakip takıma zarar verme mantığıyla hareket etmeye kalksa e, böyle bir olay olmaz. Şimdi gelir e, otobüs geçerken ateş eder. Yine ateş edilir ama. Otobüs geçerken ateş eder. Der ki ben Fenerbahçe'yi hiç sevmiyorum yakalandığı zaman.
Hı hı.
Onun için kulübe taşla değil de ateş ettim. Ha, çünkü sen ben manyağım.
Fanatizmi o boyuta ulaşmış.
Holiganizmin son noktasındayım ve kendini kontrol edemeyen bir manyağım.
Evet.
Bak bu başka, burada bile kabul edilebilir bir yer olur. Bir tane kişinin e, affedersin manyaklığından bahsediyorsunuz. Ateş etmiştir. Taşla değil de ateşle etmiştir. Belki de bir oyuncunun ölümüne sebep olmuştur. Bakın daha da ötesini söylüyorum. Bu bile şu yaşanmışlıkla aynı değil. Bu yaşanmışlık yüz yüz on kilometre süratle giden bir arabanın otobüsün şoförünü hedef alacak. Bak otobüs şoförünün futbol holiganizmle ne alakası var? Niye bir futbolcuyu, bir antrenörü, bir yöneticiyi hedef almıyorsun da şoförü hedef alıyorsun? E o zaman buna ben diyebilir miyim bir Trabzonspor Fenerbahçe e, zıtlaşmasının sonucu? Bu, bu denli bir insan hani manyaklığın da bir sınırı var yani, olamaz.
Ya, yani baktığınızda bir, orada birçok flash isim var.
Olamaz.
Ee, herhangi birisi hedef alınabilirdi.
Yani.
Başkan hedef alınabilirdi. Kulübün sözcüsü hedef alınabilirdi.
Hoca var, Emre var.
Ki bunun için farklı ortamlar var. Yani bir basın açıklaması sırasında bugüne kadar yaşanmış örneklere baktığımızda.
Aynen.
Ama e, otobüse ateş açılması ve özellikle şoförün vurulmuş olması,
Otobüsü de kabul ederim. Herhangi bir noktasından otobüs ateşe. Önde, önden olur, rastgele ateş edersin.
rastgele ateş edilmiş olsa.
Her yerinde silah delikleri olur. Bunu bile kabul ederim bak.
Hı hı. Hı hı.
Bunu bile kabul ederim. Şöyle kabul ederim. Ee, kabul etme derken olayı kabul etme anlamında söylemiyorum. Yani bir fanatiğin yaptığı, bir artık aptallığa varan bir fanatizmin getirdiğini o.
Evet.
Ama öyle değil ki. Bu çok daha tehlikeli. Viyadüğe giriyorsun, yüz yüz on kilometre sürat ve direkt şoförün o alt kısmı. Yani şoför, yani başka kimse de yaralanmasın ha. Yani bu kadar profesyonelce. E ondan sonra hiç alakasız iki tane kuzen tutukluyorsun. Sonra işte serbest kalıyorlar. Yani bu kadar yüz yüz on kilometre süratle giden bir araca tek bir noktadan aynı yerde, yani otuz otuz beş kırk santimlik veya elli santimlik bir hedef sapmasıyla ateş edebilmek herkesin yapacağı bir iş mi?
Yap- yapılabilir mi? Şimdi şu sokaktan çıkarın. yirmi kişi çevirin. Verin aynı silahı eline. Gelen otobüsün şoförün olduğu noktadaki elli santim sekmeli ateş edin diye. Ateş edebilir misiniz? Ben, ben edilebileceğini zannetmiyorum. Yani eğitimli biri bunu yapabilir.
Herhangi bir adamın yapabileceği bir iş değil.
Ya mümkün değil yani. Ciddi anlamda silah eğitimi olan biri bunu yapabilir. E, ciddi anlamda silah eğitimli birisi bir otobüsün şoförüne bu saldırıyı yapıyorsa onun altında sporu, futbolu, Fenerbahçe'yi, Trabzonspor'u konuşmanın bence çok anlamı yok.
Galiba e, adi bir asayiş olayı, bir suç olsaydı e, çok çabuk da aydınlanırdı diye düşünüyorum ben.
İlla ki.
Yani mesela düşünüyorum da şimdi silahın bir görüntüsünü yayınlasalar, e, coğrafya çok geniş bir coğrafya değil, birinden birisi bir şekilde ya ben bu silahı falan da görmüştüm gibisinden bir ihbarda da bulunabilir.
İlla ki hata yapardı zaten o.
Hata oluşurdu değil mi?
O eylemi yapan insan da hata yapardı. Yapardı yani iz bırakırdı, görüntü verirdi. Yani düşün görüntülerden yoksun.
Hı hı.
elli santim sekmeli ateş edebiliyorsun. Şoföre hedef alıyorsun. Olayın üzerinden kaç gün geçmesine rağmen elle tutulur bir tane delil yok.
Hı hı.
E o zaman bu işte amatörlükten bahsedilebilir mi? O zaman bu işi bence e, yani İçişleri Bakanlığı daha değişik çerçevede ele almalı.
Zaten özel bir ekip kuruldu bu olayı çözmek için.
Hatta işi Fenerbahçe'nin mağduriyeti, Fenerbahçe'nin Fenerbahçe burada bir mağdurdur. Onun dışında bence bu olayla hiçbir ilgisi yoktur. O, o eylemi yapan insanların amaçları neydi? Hani dedim ya, şu son zamanlarda artık senaryo yazmaya çok şey olduk. Herkes senaryo yazabiliyor her olayda. Bir sürü senaryolar yazabilirsin. İşte seçim öncesi kargaşa diyebilirsin. Ondan sonra ne bileyim işte en son savcının ölümü diyebilirsin. Fenerbahçe, Fen, bakın bir savcı öldü. Ölüm şekli ne kadar kötü.
Hı hı.
Bir gün iki gün ses geldi bitti. Fenerbahçe'nin olayı yaşandı. Bütün dünya gazetelerinde habersin.
Yer buldu değil mi?
Ronaldo Fenerbahçe'yi arıyor. Bilmem kim Fenerbahçe'yi arıyor. Fenerbahçe bütün gazetelerde Türkiye'deki Fenerbahçe haber edilmiyor. Türkiye'deki futbol, Türkiye'deki kargaşadan haber ediliyor. Haber oluyor.
Planlı bir olaysa sonuç itibariyle itibarsızlaştırma e, göz önünde tutularak o noktadan hareketle yapılmış bir...
Neyi itibarsızlaştırma? Futbolu itibarsızlaştırma ise çok ağır bir fatura.
Yok tabii ki ülke, ülkeyi, ülkeyi.
Ha, ha ülkedeki genel bir itibarsızlaştırma ise e, o başka bir pencere. Bu birazcık da siyasi şeyde değerlendirilmeli.
Şimdi tabii.
Yani o biraz benim alanımın dışına çıkıyor ama
Şimdi şuradan hareket edecek olursak verdiğiniz örnekte olduğu gibi mesela İstanbul Adliyesi'ndeki eylemden hemen birkaç gün sonrasında akabinde böyle bir olayın yaşanması, böyle bir rastlantının olması, ötesinde eylem türü yol açabileceği sonuçlar, e, Sonuç itibariyle otobüstekilere herhangi bir şey olsa da olmasa da ortaya çıkaracağı yansıma açısından bunun her iki olayın da sonuçlarının e, dünya basınında yer alması ve burada akılda geriye sadece e, yapılan beyanatlardaki önemli isimlerle Türkiye kelimesi kalacaktır. Yani o açıdan baktığımızda bir itibarsızlaştırma e, göz önünde bulundurarak planlı bir şekilde bu olaylar yapılıyorsa e, o e, yani bu işin içinde siyaset de yok denilemez sonuç itibariyle. Yani
Bence de denilemez. Burada siyaset veya o itibarsızlaştırmaysa, her neyse işte ne konuşulacaksa sonuçta ne çıkacaksa burada e, kullanılan argüman en büyüğü futbol kullanıldı.
evet, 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 onu, evet.
Şimdi burada önem, şimdi burada da çok profesyonelce bir karar var.
Onun için ben az önce size dedim ki farklı coğrafyalara da gitsek futbola büyük bir ilgi var. Yani futbol dediğinizde her şey bir kenara bırakılıyor.
Aynı olayı, aynı
Yani diller, renkler, inançlar bunlar bir kenarda kalıyor futbol denildiğinde.
tabii tabii aynı olayı herhangi bir otobüs saldırısında kullanmış ol, yaşanmış olsaydı şu aynı olay herhangi bir tiyatro ekibinde yaşanmış olsaydı veya başka bunun türü bir şey de yaşanmış olsaydı Fenerbahçe kadar ses getirmezdi.
Evet. Hı hı. Bir otobüs dolusu vatandaşımızı kaybettiğimiz trafik kazaları oluyor mesela.
Neler olmadı ki?
Evet.
Bir gün konuşulurdu bu kadar, bu, mesela böyle bir program yapmazdın. Yapar mıydın?
Mümkün değil.
Yapmazdın.
Evet.
Bugün bu programı yapıp beni de futbolla bağlantılı olduğu için çağırmanın sebebi futbol.
Hı hı.
Düşünebiliyor musun? Bak futbol o kadar büyük bir güç ki. Dünyada o kadar büyük bir güç ki. Şimdi hemen küçücük bir Denizli Spor girişi yapayım burada. Futbol bu kadar büyük bir güç ki Denizli ili bu gücün elinden kaçırıyor Denizlispor'dan. Denizlispor'u kaybetmekle. Bakın bir ülkede bir kargaşa yaratılacaksa, her ne senaryoysa, bunun adına ne koyuyorsan veya neleri amaçladılarsa, neleri düşündülerse kullanılan argüman futbol. Şu Denizli'de siyaset yapan arkadaşlar, Denizli'de ticaret yapan arkadaşlar, Denizli'de turizmle uğraşan arkadaşlar, Denizli'nin kültürüyle uğraşan arkadaşlar, iş adamları, e, ne diyeyim yani bir, bir sürü dernekler. Denizlispor'un elden gidişinin değerini anlamadılar.
Şimdi öyle bir büyük güç ki dediniz de hemen tabii aklıma Denizli'nin en çok anıldığı yerler nereler? Denizlispor'un Avrupa'da tur atladığı, başarılı olduğu dönemler. Türkiye Kupası'nda çok iyi maçlar çıkardığı dönemler. E o zaman dediğiniz gibi hani e, tonlarca para dökseniz herhalde böyle bir reklamı yapamazsınız değil mi?
Şu eylemi yapanlar eğer bir ses getirmekse niyetleri, Türkiye'nin itibarsızlaştı veya Türkiye üzerinden bir kargaşa yaratmaksa veya Türkiye'de niye amaçladılarsa e, e, dünyada bu kadar ses getirebilirler mi bir başka yerde?
Hı hı. Hı hı.
Getiremezler. Bu tek futbol. Bir buçuk milyar mı ne? Futbolla ilgilenen insan sayısı. Futboldan geçinen insan sayısı.
Hı hı.
Yani şimdi bu, bu öyle bir sektör ki işin ekonomik boyutu çok büyük.
Taraftar boyutu, yani bugün bir savaşta toplayabileceğin insanları bir araya karşılıklı getirebileceğin bir güç futbol.
Hı hı.
kırk bin kişiyi kırk bin kişiye karşı getirebilirsin futbolda. Hakikaten art niyetli, kötü niyetli insanlar bakın.
İki ülke arasında maç sonucu yüzünden savaş çıkmış değil mi? Yani daha önce tarihte yaşanmış olaylar bunlar.
Aynı. Tabii, tabii, tabii.
Yani o derece güçlü bir tutku.
Tabii. Şimdi bu olayın altına aklı selim açıklamalar olmasa, herkes bu ucun futbol olmadığını, bu işin Fenerbahçe Trabzon odaklı olmadığını hep konuşulmasa, bak Fenerbahçe olayından sonra çok sivri beyanatlar nispeten azaldı. Nispeten azaldı. Bunlar yapılmasa bu sefer esas amaçladıklarının dışındaki futboldaki terörü de körüklerdi bu olay. Trabzon Fenerbahçe maçını bitiremezdiniz. Bundan sonra oynanacak olan.
Şimdi geldiğimiz noktada önce şunu belirteyim. Tabii olayın üzerinden birkaç gün geçti. Biz bu programı bugün yapıyoruz. Çünkü bazı şeylerin netleşmesini, bu sisin, fluluğun ortadan kalkmasını da bekledik. Ee, hemen onun sıcağı sıcağına bir şeyler söylemek kolay. Çoğu da onu yaptı zaten. Hemen ardından ilk hissettiklerini tepki olarak verdi. Düşüncesi olarak yansıttı. Şimdi mesela geldiğimiz noktada sadece maçların tatil edilmiş olması bile, öte yandan Fenerbahçe gibi e, dünyaca ünlü bir kulüpteki dünyaca ünlü starların, futbolcuların yaptığı açıklamaların yansımaları, bu bile eğer bu bir eylemse sonuç itibariyle belli bir noktaya ulaşmış bir eylem.
Bence, bence eylemde eksiklikler çok.
Yanılmıyorum değil mi?
Nerede çok? Bence bu olay, dediğim gibi ben herhalde bunu altını kırmızı kalemle çok çizdiğimi zannediyorum açıklamalarımda. Bu çok çok büyük bir olay. Buradaki e, en büyük aktör futbolcular. Futbolcular yeterli tepki göstermiyorlar. Bana göre futbolcular bu işin içerisindeki güç onlar. Fut hepsi, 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 hepsi.
Futbolcular derken Fenerbahçe kulübünün bazı hepsi. Ama onu biraz açalım. Buyurun.
Bütün futbolcular, mesela Fenerbahçe olayından sonra oynanan maçları kabul etmiyorum. Lig devam etti. Nasıl çıkarsın Galatasaraylı futbolcu? Çıkmayın kardeşim maça, çıkmayın, oynamayın. Ha biz profesyonel futbolcu yaptırımlarımız var. Ya, ya bugün e, bir tane çiftçi e, yıllık kazancı ne? Gerek, gerektiği zaman e, hükümet adına da olsa, patronu adına da olsa, bilmem e, belli kuruşları adına da olsa adam bir yıllık ürününü kaybetmeyi göze alıp protestolarda bulunuyorlar. Bazı insanlar görüyorum protestoların haklı veya haksız nedenleriyle hapse giriyorlar. Birçok şeyi göze alıyorlar ki sizin bugün milyon dolarlarınız var. Niye göze almıyorsunuz? Niye bu işin çok daha büyük bir eylemle bu işi protesto etmediniz? En azından çıkın büyük bir basın toplantısı düzenleyin. Hepiniz toplanın ya. Hiçbir tepki yok.
Ne yapabilirlerdi mesela? Yani fark...
Maçlara on beş dakika geç çıkarlardı.
Hmm.
Bu kadar basit. Bütün dünyada haber olurdu.
Futbolcuların bir sendikası yok mu?
Var, var.
Var değil mi? Yani e, kendi hakları için zaman zaman tabii <laughs> zaman zaman kendi hakları için e, açıklamalarda bulunuyor.
Var olsa ne olur? Türkiye'de hangi sendika iş yapıyor ki? Mümkün değil. Hiç.
Bu daha da üstünde bir olay.
Bak.
Belki formalarıyla bile çıkıp yani formalarımız, renklerimiz farklı olsa da tutkumuz bir diye bir açıklama yapabilirler değil mi?
Ya pankartla çıkın, pankartın bir para cezası var. Federasyondan izinsiz çıkılan pankartların. Bu konu belli kanallarda da işlendi. Oralardan da bunlara, buna yönelik konuşmalar oldu. Onları da dinledim ve dinledikten sonra bu fikrim netleştiği için de burada söylüyorum. Yani oralarda bunlar da konuşuldu. Pankartla çık, pankartın para cezası var. En fazla belki de size yirmi gün hak mahrumiyeti verilir. Yani verilirse verilsin. Düşünebilir. Orada kırk bir kişinin otuzu, otuz beşi, kırkı, yirmi söyleyebilirdi. Onun içinde sen de olurdun. Bir sene sonra oraya transfer olabilirdin yani. Bence liglerin ertelenmesi, Fenerbahçe'nin ayrı bir şekilde açıklama yapması. Açıklamanın tamamına katılıyorum. Sadece ben maçları oynamayacağım kısmı değil. Bu Türkiye'yi karşına alıp restleşmenin anlamı yok. Bana göre de yok. Ama çok güzel açıklamalarda bulundunuz. Dördüncü yıldızın önemi yok, şampiyonluğun önemi yok. Maçları bile oynamayabiliriz. Çok güzel. Aklı selim açıklama. Bunun Trabzonspor'la hiçbir alakası yok. Çok güzel. Bu iş tamamen e, futbolun dışında yaşanmıştır. Çok güzel. Güzel bir bağlantı yaptılar. üç Temmuz sürecini sürekli e, ters taraftan gündeme getiren basın mensuplarını suçladılar. Onlar bu konunun altyapısını oluşturmuşlardır ki bana göre de doğru, çok güzel. Ama en son nokta biz maçlara çıkmayacağız. Yani böyle biz yapmayacağız, onlar yapsın, biz yapmayacağız. E, tek başına kalacaksın. Yani Fenerbahçe camiasında öyle çok fazla çıkmayacağız. Bu noktasının dışındakinin hepsine katılıyorum.
Ama burada yeni bir tartışma da başlamaz mı? Mesela ben şimdi düşünüyorum. E, bu ligin sonu geldiğinde bir defa şampiyonluk yine tartışmalı hale gelmeyecek mi?
Kim olursa olsun.
Kim olursa olsun.
Bu olay bu şekilde atlatılmış olması elli tane şampiyonluğa bedel.
Yani bu tartışma burada kalmayacak, devam edecek gibime geliyor.
Yani, yani şimdi şu var. Buna çok daha önlem alabilirdi. Mesela Türkiye Futbol Federasyonu şu kararı alabilirdi. Çok da, ama işte Türkiye'de bu işler çok radikal bir şekilde yapılamıyor. Hamleler yapılamıyor. Nedenini bilemem. Tabii ki bunu ülkenin yönetimiyle de birleştirebilirsiniz. Tabii ta oralara kadar gidebilir bu olay. Şimdi Türkiye Futbol Federasyonu özerk bir yapıya sahip ama bu kadar güçlü bir karar alabilir mi bilemiyorum. Şunu yapabilirlerdi. Ee, Türkiye'de iki bin on beş, iki bin on dört iki bin on beş sezonu bitmiştir ve şampiyonu yoktur. Tüm liglerde. Margaret Thatcher İngiliz kulüplerine UEFA ceza verdiği zaman bu ceza bize yetmez. beş yıla uzatıyoruz, beş yıl katılmıyoruz veya üç yıl, tam sırasını bilmiyorum. Açıklamasını yaptı.
Ama bugün İngiliz kulüpleri nerede? Dünyanın en çok izlenen ligi İngiltere. Ama oradan geldiler buraya. Ya Türkiye Futbol Federasyonu, patron sensin. Bu işin başındaki ya kişi sensin. Al, Türkiye ligleri oynanmıyordu. Bitmiştir de. iki bin on dört iki bin on beş sezonu bitmiştir. Bu liglerin şampiyonu da yoktur, düşeni de yoktur.
Ama daha öncesinde biz bu konuyu konuştuğumuzda siz dediniz ki futbol sadece e, topla oynamak değildir demiştiniz. Bu işin bir de ekonomisi var demiştiniz.
Evet, hepsini göz alacaksınız. Çünkü bu ekonominin üstü. Şimdi ben Türk futbolunun bütçesi birden ona çıkmış. Değer miydi bir tane şoförün ölmesine? Eğer bu olaya, bu Türk futbolu dahi bak, bu başka bir olay diyorum. Türk futbolu da bu olaya sessiz ve tepkisiz kalırsa bu tür olayların devamı ve şekil değiştirerek olur. Şimdi e, bak
İdare o zaman siyaset üstü her şeyin üzerinde e, insanı gözeterekten böyle radikal bir karar alabilirdi diyordunuz.
alabilir. Ha, benim dediğim çok uç bir karar. Mesela aldılar karar bu hafta. Ligler bir hafta ertelendi. E, Denizlispor oynuyor.
Hı.
Burada basketbol mu oynanacak? Masa tenisi mi oynanacak? Amatör küme oynuyor.
Hı hı.
Niye orada tehlike yok mu? Oradakiler futbolcu değil mi? Oradakiler bu olayı protesto etmeyecek mi?
Ya da onları etkilemeyecek.
Etkilemeyecek mi? Yani Süper Lig mi yaşam? Futbolun tanımı Süper Lig mi yani? Ya böyle bir şey olabilir mi yani? Ay yapıyorsan bütün ligleri bir hafta, hatta şunu da diyelim, iki haftada. İki haftada Fenerbahçe'yi de bu işin içine al. İki haftada, iki hafta içerisinde bu işin failleriyle ilgili devlet belli bir çalışma yapacaktır, belli bir şekilde alacaktır de. Artık ondan sonra işin emniyet kuvvetlerine kalmıştır de. Biz hassasiyetimizi gösterdik de, tepkimizi gösterdik. Yine Türk futbolunu yaşatalım. Türk futbolu bu halk için, Türkiye için geçerli, gereklidir de. Tekrar açıklamalarda bulun. Bu ligi başlat.
Şimdi eğer bu bir terörist faaliyetse e, topyekün sizin mesela bu çok radikal de olsa, sıra dışı da olsa e, alınacak bir karar, işte e, liglerin tamamının tatil edilmesine yönelik. Bu sene şampiyon kim olursa olsun önemli değil, her şeyden önemlisi insandır gibi bir e, açıklama.
Aynen.
Eğer bu terörist bir faaliyetse bir birlik mesajı verilmesi, her şeye rağmen biz evet varız, sahadayız, mücadelemiz de sadece saha içinde denilmesi, bu da bir çıkış yolu olabilir mi?
Bu da evet. Tabii bu da bir bakış açısı. O zaman yine de bir iki haftalık bir ara verip ondan sonra bu açıklamayı yapabilirsiniz.
Neden? E, şimdi burada man, mantalite açısından o psikolojiyi atlatma, travmayı atlatma dönemi.
Ama ha, ama bu bir hafta sadece birinci lige, Süper Lig'e erteleme. Fenerbahçe'nin ile beraber iki ayrı değişik düşünceyle ortaya çıkıp bir hafta sonucunda e, Hayrettin Gümüş de e, Fenerbahçe bu haftanın sonucunda maça çıkmazsa e, şeylerin şart ne o?
Karar, kararlara uymamanın şeylerini taşır.
Sorumluluklarını da üstlenir.
Sorumluluklarını taşır, onlarla yüzleşir gibi açık yani şu, bu anlama geliyor. Ya arkadaş bir hafta erteledik, tamam işte sizin ceza şeyinizde size yapılan eylemde bir haftalık bir eylemdi. Daha da fazla uzatmayın, çıkmazsanız hükmen mağlup olursunuz, sonuçlarınıza katlanırsınız. Çok da umurumuzda değilsiniz gibi anlarım yani ben de bunu.
Ee, kısa bir ara verelim hocam. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Başlık futbolda şiddet, fanatizm ama ötesi var. Çünkü görünen o ki geçmişten bugüne biraz spor spor olmaktan öteye de geçti. Aslında ekonomisine baktığınızda öyle diyor değerli konuğum ama sonrasını da açacağız, konuşacağız. Lütfen bizden ayrılmayın.